İyi günler değerli öğrencilerim. Şimdi sizlerle birlikte verdiğim ev çalışması sorularını çözeceğiz. Yeşim'e dedesi bayramda yirmi beş T L, babaannesi de on beş T L harçlık vermiştir. Yeşim parasının tamamıyla dört tane oyuncak bebek alırsa her biri için kaç lira ödemiş olur? yirmi beş T L dedesi, on beş T L babaannesi verince kırk T L'si olur. <clears throat> Ne yapacağız? kırkı daha dörde bölür, bölersek, bölelim. dördün içinde dört bir tane var. dörtten dört çıktı, sıfır kalır. Bu sıfır bölünen sıfır. İster direkt buraya geçer, ister böleriz. dört tane sıfır sıfır eder. Kalan sıfır da budur. Bakın bu kalan. O yüzden on lira ödemiş olur diyoruz. İkinci soruya geçersek, bir sepette yüz yirmi dört yumurta var. Bu yumurtalardan otuz iki tanesi yolda kırılıyor. Kalan yumurtaları ise dört kişi paylaşıyor. Önce o zaman kırılanları bir çıkaralım. yüz yirmi dörtten otuz dört çıkaralım. otuz iki çıkaralım. Pardon. dörtten iki çıkar iki. ikiden üç çıkmaz, komşuya gitti. Bunda oldu on iki. on ikiden üç çıktı. doksan iki. doksan iki yumurta kaldı. Yumurta kaldı diyoruz. E bunu dört kişi paylaşıyor. doksan ikiyi dörde bölelim. dört kere iki sekiz. dokuzun içinde iki tane dört var. dokuzdan sekiz çıktı bir. Şimdi birler basamağı aşağı indi. on ikinin içinde dört üç tane var. dört kere üç on iki. on ikiden on iki çıktı sıfır. yirmi üç kişi başına yumurta. dört kişi her biri yirmi üç yumurta alır diye yazdık. Diğer sorumuz altmış dördün çeyreğinin yarısı. Bir şeyin çeyreğini bulurken ne demiştik? dörde bölüyorduk. altmış dördü dörde böldük. altının içinde dört bir tane var. altıdan dört çıktı, iki kaldı. dört aşağı indi. yirmi dördün içinde dört, altı tane var. yirmi dörtten yirmi dört çıktı. sıfır kalır, bu çeyreği. Çeyreğinin yarısı diyor. Bir şeyin de yarısı ikiye bölmek. on altıyı ikiye de bölersek sekiz kere iki on altı. Cevap sekiz. Çeyreğinin yarısı. Bir ahırda keçilerin sayısı koyunların sayısının iki katıdır. Ahırda toplam hayvan otuz hayvan olduğuna göre koyunların sayısı kaçtır? Şimdi keçilere bu sorulara top ya da yuvarlak çizelim. Top çizdim. Keçilerin sayısı koyunların iki katı. Demek ki keçiler iki top, koyunlar bir top. Yani toplam burada üç tane top var. Toplam otuz hayvan olduğuna göre otuzu üçe bölüyoruz. üçün içinde üç bir tane var. otuzdan üç çıktı. Sayfa kötü olduğu için zor gözüküyor. Şimdi bir tane top on. onmuş. Yani on koyun var. on koyun var diyoruz. Keçiler ise iki tane ama bize koyunları soruyor. Keçileri sorsaydı eğer on ile ikiyi çarpacaktık. yirmi diyecektik. Şimdi diğer bir sorumuz. Bir tabakta yirmi dört, diğer tabakta otuz iki tane kurabiye var. sekiz arkadaş kurabiyeleri eşit olarak paylaşıyorlar. Önce yirmi dört ile otuz ikiyi bir toplayalım. dört, iki daha altı, üç, iki daha beş, elli altı kurabiye var. elli altıyı sekize bölelim. Direkt yan yana bölelim, kısa olsun. Kaç kere sekiz elli altı eder? yedi. yedişer kurabiye. Bakın kaç kere sekiz elli altı? yedi. Hande babasından hafta içi okulda harcamak için yirmi T L para alıyor. Hande her gün aynı miktarda para harcadığına göre bir günde kaç lira harcamaktadır? Hafta içi okulda harcamak için yirmi. Hafta içi bizim pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma beş günümüz var. O zaman yirmiyi beşe böleceğiz. yirminin içinde kaç kere beş yirmi eder? E beş kere dört yirmi eder. dört lira harcamaktadır. Kolay sorular. Bir baba elli iki T L'yi beş çocuğuna eşit olarak paylaştırmak istiyor. Babanın kaç liraya daha ihtiyacı vardır? O zaman beşin katı olması lazım. E, elli iki e beşin katı olması için e, elli beş T L olması lazım. O zaman elli beş eksi elli iki eşittir üç T L'ye ihtiyacı var. Evet. kırk yedinin son sorumuz otuz beş fazlasının üçe bölümünden kalan kaçtır? kırk yedi artı otuz beş topluyoruz. yedi beş daha on iki, elde var bir. dört üç daha yedi, bir daha sekiz, seksen iki. Şimdi seksen ikiyi üçe böleceğiz. Kalanı soruyor bize. seksen ikiyi üçe bölelim. sekizin içinde üç, iki tane var. sekizden altı çıktı. iki kaldı. yirmi iki. yirmi ikinin içinde üç, yedi tane var. yedi kere üç yirmi bir. yirmi ikiden de yirmi bir çıktı. Bize kalanı sorduğu için cevap bir. İyi günler diliyorum. Çocuklar soruları dikkatli çözünüz. Şimdiden hoşça kalın.